Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. OBS kullanmaya başladım. Bu videoyu ilk defa çekiyorum. Umarım sesim güzel gider. Bu videonun konusu biraz off stream, yani oyun dışı. Yani oyun dışı demeyeyim de oyundaki tiplerle alakalı. Yani oyunda sonuçta oynadığınız tipler farklı farklı insanlar karşınıza gelebiliyor. Bu insanlarla ilgili şeyler, bir takım Facebook gündemleri, işte arkamdan konuşmalar, işte ben birisiyle kavga etmişim falan, yok ben ırkçıymışım, bilmem ne bilmem ne, bir sürü çekemeyen tiplerin uydurması. Öncelikle bu videoda zamanınızı çalacağım için herkesten özür diliyorum. Umarım bilgilendirici olur, yani en azından oyundaki tiplere karşı biraz daha nasıl yaklaşacağınızı bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle Twitch olayından başlayayım. Twitch yayıncıları. Şimdi ben Twitch yayını yapmadığım için ki ben Twitch yayını yapabilirim. Ama oradaki arkadaşlarım var. Ben onların hani izleyicilerini bölünsün vesaire olsun istemiyorum. O yüzden ben Twitch yayını açmıyorum. Aç diyenler oldu ama ben açmıyorum. Açarsam da YouTube'dan açarım. Buradan devam ediyorum. Buranın kötü yanı şu. Anlık olarak size cevap veremiyorum. Ya da işte kimseye cevap veremiyorum falan. İşte bazıları da bunu kullanıp bana sallıyor. İşte bilmem ne falan filan. Ben de çok böyle sinirleniyorum sanıyor herhalde. Yani 10 IQ arkadaşlar. İşte böyle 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 falan. Twitch'teki arkadaşlarım şey olmasın diye işte kimdir mesela Kadir abidir, Doğan abidir, Yetkin, işte Eldari falan. Bunlar güzel, bunlar güzel yayıncılar. Twitch tabii ki herkes yapabilir ama ben bu yüzden kabul etmeyeceğimi söylemiştim. İşte bu Twitch'çi arkadaşlar böyle şeyler açıp arkamızdan sallıyorlar. Küfür ediyorlar. Hani benim pek umurumda değil ama buna bugün değineceğim. Şimdi arkadaşlar Twitch'teki bağış sistemini, takipçi sistemini biliyorsunuz. Adam oraya koyuyor follow lütfen. Ya da en büyük bana şey diyorlar mesela, işte ben bağış için abone olun diye falan yalvarıyormuşum. Bunu da gerçekten <laughs> okuduğumda güldüm. Ben videolarımda diyorum ki bağış atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Hani daha iyi videolar için zorunlu değil yani. Ben kimseye ne olur bağış atın falan demiyorum sizin aksinize ki siz Twitch'te yorum attırmak için takip etmenizi istiyorsunuz. Hani burada asıl dilenci bence bu bana laf atan, işte primci falan diyen tiplere üzülüyorum. Yani bu onların zavallılığı. Hani eğer ben para bağış atın, abone olun diye yalvarıyorsam bu zaten direkt şey yani, hani kardeşim buraya takipçi değilsen yorum yazamazsın deyip direkt yalvarma yani. Eğer arkadaşlar durumunuz iyiyse, hani eğer daha iyi videolar çekmemi istiyorsanız bağış atabilirsiniz demek yalvarmaksa bu arkadaşlarınki nedir onu da size bırakıyorum. Gördüğünüz gibi Back to Basics'e geldim. Biraz Kırgınım, böyle üzgün gibiyim. Çünkü bu yorumları hak etmediğimi düşünüyorum. Back to Basics'e gelir gelmez bir iki arkadaş sataşmaya başladı. Yani bir tarafları yanmış herhalde benim insanlara yardım etmemden. Neyse, o konuyu geçelim. Şimdi burada şuraya ben notlarımı almıştım. Donate konusunu konuştuk. Bu artık podcastler yapacağım böyle ara sıra eğer hoşunuza giderse. Sıradaki konumuz Twitch yayıncılarına bahsettik. Şimdi Facebook grubunda şöyle bir gönderi attım ben. Bu da tüm arkadaşlarla ilgili yani. Demişim ki arkadaşlar gidip bir ring sevdasına Mazele 15B bayılmayın. Gerçekten de bayılmayın. İleride bence fiyatı düşecek. Düşmeyecek diyenler olabilir. Saygı duyarım. Türkleri insan yerine koymayan tiplerin her gün hayatsız gibi farmında iteme 1500 lira vermeyin. Şimdi bu şurada Pita mı neydi? İşte bu arkadaş, buna da birazdan değineceğim. Bu arkadaş bu şeye demiş ki ben ırkçıymışım, yabancılardan alışveriş yapmayın demişim. Hani okuma özürlülüğü mü var bu arkadaşın ve bu arkadaşın chatinde bilmiyorum. İşte ben yabancılarla pazarlık yapmayın, böyle bayağı yobaz bir kafada yani. Yobaz kafası çünkü bu. Yabancılardan alışveriş yapmayın falan. Ben de öyle bir değilim zaten, tanıyanlar bilir. Bu videoyu çektiğim için de bu arkadaşlara <laughs> yani gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok komik yani çünkü işte. Benim burada demek istediğim Türk arkadaşlar hayatsız gibi mazel farmlıyorlar. Ancak Türklere hiçbir şekilde cevap vermiyorlar, insan yerine koymuyorlar. Bu da bir seçim ama bu bana göre yanlış olduğu için ben bu arkadaşları eleştiriyorum, sevmiyorum. Şimdi bu arkadaş tutmuş bunu şey olarak söylüyor. Ben Türkçüymüşüm, işte Turancıymışım, ne bileyim vatan millet Sakarya'ymış falan. Yani <laughs> işte oyuna yeni başlamış adam gelmiş mazel alayım mı diyor. Gerçekten de bunu bana diyen var. Çünkü bu arkadaşlar gidip işte Turkish Cabaler tarzı videoları izliyorlar. İzlemeleri tabii ki güzel. Orada bu arkadaşlar diyor ki arkadaşlar önce ringlerinizi tamamlayın diyorlar. Şimdi o Turkish Cabaler'in zamanında bazı videolarında Mazel falan yok. Bu adam da otomatik olarak bunu görüyor ki arkadaşım diyor ben Mazel'da alabilir miyim diyor. Hani alayım mı diyor. Gerçekten de bunu diyen vardı yani. Ben de dedim ki boş verin, önce itemlerinizi dizin, ileride yaparsınız zaten. Şimdi bu yorum üzerinden, bu gönderi üzerinden bile bana vurmaya çalışıyorlar. Hani çok da fifi yani arkadaşlar. Benim burada insanlara yardım etmem sizin bir tarafınızı yakıyorsa bu benim umurumda değil. Ben sizin gibi dilenci değilim ki hani takip etmeden bana yorum atamazsın falan tarzı şeyler yapayım. Twitch'te ben açsam bile o özelliği mutlaka devre dışı bırakırım, emin ol.
Yani bu korkaklıkla ilgili de bir şey. Demek ki adamın şey yapmadığı tipler var. Böyle arkasından sallayıp benim gibi gelmesini istemediği tipler var. Şimdi diğer gönderiye geldik. Bu durumumdan yayınında bahsedip beni kötüleyen moderatörlük teklifi götürdüğüm bu arkadaş. Şimdi ben bu arkadaşa moderatörlük yani yayınına denk geldim. Ben Twitch yayınlarında geziyorum. Hani hangi insana destek olabiliriz? Bu grubumuzu söyleyelim. Gelsin burada da yayınını paylaşsın. İnsanlara keyif versin diye. İşte bu arkadaşı da ben böylelikle moderatörlük teklifi götürdüm. Moderatör oldu falan. Hep birlikte bana şeyde sallamaya başladılar. İşte ben yalvarıyormuşum. İşte beni oyun içinden engellemiş bunlar topluca. Bunu ya birisi bu arkadaş doldurmuş çünkü bu arkadaş böyle biri değildi. Bakın ben hala üslubumu, saygımı gayet koruyorum. Eğer ben bu arkadaşın dediği gibi yobaz, Türkçü, şeyci falan biri olsam böyle konuşmam yani. Şu an onlar gibi küfür ediyor olmam gerekiyordu. İşte bu arkadaş da moderatörüyle chat'teki bazı arkadaşlarla bana sallıyorlardı. Ben de hiç kesinlikle kötü bir kelime kullanmadım. Çünkü ben her zaman seviyemi korumaya çalışıyorum. Burada ben açıklamamı yaptım. Zaten ben yani yabancılara para kazandırmayın yani bu o kadar aptalca bir cümle ki. Hani oyunda yabancılar Türklerden zaten çok daha fazla. Oyunculara para kazandırmayın derken hani yani şuradan item shop'tan gidip sen adamın Türk olup olmadığını bilemezsin ki. Bu arada Single Gun da burada. Selamlar. O da videolarımı izliyor. Volkan abi. İşte adamın Türk olup olmadığını bilemezsin ki yani sen buradan seçip falan. O da ona da yazdım yani. Adam 38 yaşında diyor ki salla yani böyle tipler çok var. Aşağı geleceğim diğer yorumlara. Bir de bu arkadaşın chatine gittim hani kardeşim bak olay böyle değil hani böyle böyle demek için. Adam beni direkt engelliyor yani. 15 yaşında velet gibi direkt engelliyor. Söz hakkı yok. İşte ben sana söz hakkı tanımam da işte Mr. Wormy de engellemiş de bilmem ne de. Mr. Wormy ile ben tartıştım arkadaşlar. Beni engelledi. Bakın bunu da her insan söyleyemez. Egosundan dolayı kendine yediremez. Ben gayet söyleyebiliyorum. Beni engellediği konu da şu. Klanda Mr. Wormy de dahil. Adamlar diyor ki Türkiye mesela maçı var. Ben maç falan pek önemli değil ama onlar gıcıklık yaparsa ben daha gıcıklık yaparım. Bu vatan millet Sakarya değil abi. Herkes oyun oynuyorsan oyununu oynayacaksın. Ne siyaset karıştıracaksın ne başka bir şey. Adam Türkiye'nin karşısında kim varsa işte hadi go, let's go bilmem ne falan chatten böyle bu Mr. Wormy dahil Türkiye'yi karşıtı böyle kötüleyici şeyler söylüyor. Ben de gittim bazı şeyler yazdım. Onları biraz kudurtmak için. İşte bu arkadaş da dayanamamış beni engellemiş. Engelleyebilir. Şeyi yok. Şimdi bu Türk arkadaşlar da hani Türkçüyüm ya ben, onlar da güya Türk ya ya da Türklüğünden gurur mu yani ülkeyi sevmedikleri çok belli de.
Her fırsatta biz adliyede duruşmalara geliyorlar böyle. Bu arkadaşların yaptığı da şey yani eleştiriyoruz. Adam geliyor duruşmaya mesela Cumhurbaşkanı'na şey yazmış. Böyle ülke mi yönetilir amına koyayım falan. Duruşmaya geliyor böyle süt dökmüş kedi. Aynı bu Twitch yayıncıları gibi. Hani ertesi günü. Hani abi vallahi ben eleştiriyorum abi böyle karşımızda. Abi eleştiriyor ama amına koyayım demiş yani. Bu eleştiri oluyor arkadaşlar. İşte bizim insanımızın beyni bu kadar. Neyse bu konuya tekrar geleceğim. Bana hiçbir şekilde cevap hakkı tanınmadı. Ben de bu videoyu çekeceğim. Yani bu arkadaşlara biraz prim vermiş oluyoruz ama primlensinler bakalım. İşte yorumlara ben yazdım. Bir tane arkadaş demiş sen haklısın boş yapmışlar. O oyuna yeni başlayanların çoğunu parasını yanlış yerlere harcıyorlar. Arkadaşlar ben de yeni başlayanlar bu hatayı yapmasın diye bu durumu paylaştım. Yoksa ben mazel vergilerinden bir şey kazanmıyorum. Kimseden bir para aldığım yok. Hani bu videoyu yardım amaçlı, ben zaten işim var, çalışıyorum. Mesaj net, orta zeka düzeyindeki oyunu çok az bilen birisi ne demek istediğini anlamıştır. Ben de burada cevap verdim. Bunları tekrar okumayacağım. Aşağı gelelim. Umarım bu arada sesim iyi geliyordur. Çünkü ilk defa deniyorum. Burada ben mesela bizim burada Doğan abi etiketlemişim. Nafi'yi etiketlemişim. Yetkin'i etiketlemişim. Kadir abi etiketlemişim. Demişim ki hani biz bu insanlarla oyunu güzelleştirmeye çalışıyoruz. Böyle insanlara da hani gel burada kendini şey yap, yayını paylaş. Hani en azından buradaki topluluğu da kazan diyorum. Kesinlikle bir yobaz Türkçü tarzı bir yorum yok. Zaten grupta siyaset, ırk ayrımı falan da yasak. Yani Discord şeylerinde de yasak. İşte bu arkadaşın moderatörlerinden çıktı bir şey diyor bana. İşte tezim bitsin ve yani tez yazabilen amip arkadaş diyor ki işte tezim bitsin de gidip şunun anasını avradına söveyim yani. Benim vefat etmiş anneme sövecek. Hani bunun karşılığında ne kazanacak? Hani amipler ne zaman tez yazmaya başlamış? Hiç bilmiyorum yani. Hani buradan yazacağına gel karşıma söyle bakalım delikanlı mısın görelim hani. Klavyeden evet arkadaşlar şunu ben de yaparım şimdi. Mesela buradan birine yazalım. İşte Kadir abiye mesela şöyle geliyor, tamam mı? Kadir abiye şunu yaptık mesela şöyle yaptık. İşte senin ananı bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Tamam bunu gönderdik abi. Ne oldu şimdi? Kadir abi bu mesajı aldı. Sen Kadir abiden daha büyük bir insan mı oldun? Ya da sen bu mesajı moderatör olarak bana gönderince haklı mı oldun? Ne oldu yani? Sen yani tez yazabilecek ne diyeyim eğitim seviyesine gelmiş bir insan hala bu kadar amiplik. Bunu da trollük altında yapıyorlar. Adliyeye de böyle tipler çok geliyor. İşte ne yapayım ya, eleştirdim falan. Eleştirmiş ama milletin anasını avradına geçirmiş. Yani arkadaşlar amipsiniz. Kesinlikle sizi takmıyorum. Bu videoyu da cevap olsun diye çekiyorum. Çünkü ben haksızlığın her zaman karşısında olmuşumdur.
Burada da bu Fatih arkadaşımız demiş, kendisini tanımıyorum. Vallahi hocam anlatımına göre community kanser zaten. Evet, community kanser. Türkler maalesef Türkler, biz Türkler oyunlarda böyleyiz. İnsanları durduk yere engelliyoruz. Arkalarından konuşuyoruz. Birbirimizin kuyusunu kazıyoruz. Ciddiye alma demiş. Zaten ciddiye almıyorum arkadaşlar. Bu videoyu siz bilgilenin diye çekiyorum. Zaten burada arkadaşlar da bana hak vermişler yani. Yanlış bir şey dememişsin. İtemin olmadıktan sonra mazel alsan neyine yarayacak? Bu aptal arkadaşlar da hani açığımı bulamıyorlar. Çünkü küfür de etmiyorum. Hani bazı Twitch yayıncıları var küfür ediyor falan diye açığını buluyorlar. Benim açığımı bulamazsınız arkadaşlar. Ben insanlara yardım etmek istiyorum. Hani bunun karşılığında da bazı daha iyi oyuncular item yollayabilir vesaire diyor. Bundan da dilencilik <laughs> demişler. Çok acizsiniz. Burada Yetkin yazmış. Zaten Yetkin'i bilir herkes. Cabal'dan takip edenler varsa. Doğan abi yazmış. O da yazmış ki bu ülkede Haluk Levent'i bile eleştirip dalga geçiyorlar. O yüzden özelde de konuştuğumuz gibi umursamamak gerekiyor. Ben videolarımı severek yapıyorum. Ben de aynı şekilde bir kişi videolar için teşekkür etse seviniyorum. Bunu zaten iyilik için yapan herkes şey yapar. Ayrıca o sana terbiyesizlik yapan arkadaşlar hiç tanımıyorum. Tanınacak biri değilmiş demek ki. Sen böyle devam et demiş bana. Gerçekten de hani ben burada paylaşmadan önce kimse bilmiyordu arkadaşı. Ben paylaştıktan sonra işte 20 izlenmenin üzerine falan çıkmaya başladı. Ancak insanoğlu nankördür yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi gelir der işte ben bundan falan olmadı falan filan. Neyse bu arkadaşı geçelim yani. O kadar insanı da oyundan örgütlemiş, beni engellemişler. Arkadaşlar beni engelleyince bir şey olmuyor yani. Ben sürekli sizin ananıza avradınıza küfür eden toksik tiplerden değilim. Ben gayet oyunumu oynayan, item düşürene helal diyen, merhaba diyen falan bir oyuncuyum yani. Size de yardım etmekten başka bir amacım yok. Oyundaki toksikler konusuna gelirsek bu dediğim tipler toksiktir. İki gün önce işte adam benimle yüz yüze işte Instagram'dan konuşuyor, Facebook'ta kendi yayınını paylaşıyor. 2 gün sonra abi bir bakıyorum hani ben çocuk yayın açtım diyor falan, bakayım diyorum. Abi beni engellemiş, chatten banlamış falan. Yani bu gerçekten üzüyor yani. İnsanların böyle iki yüzlü olduğunu görmek beni üzüyor. Hani böyle arkadaşlara dikkat edin arkadaşlar. 2 günlük insanlara item vermeyin. Para vermeyin. Sonra üzülürsünüz. Sonra böyle insanlar çıkıyor diyor ki işte Türklerin bilmem ne yapayım. Ya insan Türkiye kazık atar mı? Arkadaşlar Türk başka bir millet falan yok. Bu oyunda insanlık önemli. İnsansanız İspanyalısı da aynı yapar, Brezilyalısı da aynı yapar, Çinlisi de aynı yapar, Türk'ü de aynı yapar. O yüzden 2-3 günlük insanlara dikkat edin.
Bu hakkında yapılan karalama kampanyalarına da diyecek bir şey bulamıyorum. Hani Twitch'te gözüm yok, parada gözüm yok. İnsanlara yardım etmekten başka bir amacım yok. Hani niçin böyle şeylere, hani YouTube'dan mı izleyici kazanmaya çalışıyorsunuz? Hani ben bu videoyu çekince eminim bu Pete arkadaşımıza izleyici gidecektir yani. İstediği olur bu prim videosuyla. O moderatörlerine de bir şey demek istemiyorum. Çünkü zaten amip yani biri gelip oyundan sövüp rahatlayacağına göre. Mr. Wormy konusuna da değindim. Mr. Wormy ile dedim hani videolarını kullanıyorum böyle böyle beni engellemişsin. Engelleyebilirsin yani, ben gayet medeni bir insanım. Benim videolarımı izlemek istemiyorsanız siz de engelleyebilirsiniz arkadaşlar. Kimse beni niye engelliyorsun falan diye küfür edecek değilim. Ben öyle tiplerden değilim. Burada chill takılıyoruz yani. Oyun oynuyoruz vesaire. Diyeceğim buydu arkadaşlar. Back to Basics'teyim. Yakında bir büyük ihtimalle drop videosu gelecek. Boss videolarını kesmeye çalışıyorum. Bossları kesmeye çalışıyorum sizin için. Oyundaki arkadaşlarınıza dikkat edin. Benim gördüğünüz gibi listem pek kalabalık değildir. Bu kadar arkadaşım var. Genelde aktif olan. Back to Basics'ten de bir iki arkadaşım var. Biri Trabzonlu bir abi. Polis o da. Back to Basics'ten de beni engelleyenler olmuş. Bu şeyden dolayı. Wormy'den güç alıp hani bu arkadaş engelliyorsa biz de engelleyelim falan işte yani. Kendi beyniyle düşünemeyen tipler. Bu videoda umarım <laughs> zamanınızı çalmamışımdır. Bu arada yeni güncelleme geldi. Fark etmişsinizdir. Onu da önceki videolarda bulabilirsiniz. Challenge Mission'a ne gelmiş ya? Neyse buna sonra bakarım. Buraları zaten söylemiştim sizlere birleştiğini. İşte abi sakin videodasın. Abi sakin videodasın dedim. Belaviz yazmış bana. Ona döneyim. Belaviz de insan isim lideri bilmeyen varsa. Yani böyle haberim yokmuş gibi çekliyor. Yani böyle insanlarla ben arkadaşım mesela. İnsan isim lideri işte Watchman falan. Watchman de benim arkadaşım. Şuradan göstereyim size. Bizim guild lideri bilen yoksa YouTuber falan. Arkadaşlar dediğim gibi hayatınızda ne yaparsanız yapın. Ne kadar iyilik yapmaya çalışırsanız yapın. İyilik yaptığınız insan eğer kötü bir insansa 2 gün sonra sizin kuyunuzu kazacaktır. Bu kesin. Hani beni buradan Türkçü, Turancı, <laughs> ırkçı, vatan millet, Sakarya tipi yapan arkadaşlara selam söylüyorum. Hani bu göt yanığınızın sebebi Twitch, yani Twitch'e gelmemem mi? Twitch'e mi gelmem gerekiyor? Hani ben de oradan açıp sizin gibi herkese sallayayım mı? Bir iki tane dangala, amipi sineği moderatörüm yapıp size sallatayım mı yani?
Bunu mu istiyorsunuz? Drama mı yapalım? Twitch draması mı yapalım YouTube'dan size geçip? Ben bunu yapmayacağım. Ben insan zaten bu da podcast'lerin hani böyle salak salak insanlara cevap verdiğim son podcast'tir. Diğer podcast'lerde daha yararlı şeyler konuşacağım. Eğer podcast'leri beğendiyseniz yorum atabilirsiniz. Devamını çekebilirim. Hani sesin kötü kardeşim çekme diyorsanız da <laughs> çekmem. Dediğim gibi Türk yabancı ayrımı yapmayın. Zaten videonun altına bazı yayıncıların Twitch kanallarını koyacağım. O arkadaşları takip edebilirsiniz. Onlar adına ben kefilim. Kolay kolay grupta da, Facebook grubunda da kimseye kefil olmam. Kesinlikle benim ismimi kullanan hiçbir insana itibar etmeyin. Facebook grubumuza gelmediyseniz hala gelebilirsiniz. Burada Eldari var. Doğan abi var. Varoğlu var yani. Bir de arkadaşlar oyundaki Türklerin şu olayı var mesela. Ben herkese elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum, kasmaya çalışıyorum da. Oyundaki Türkler şeyden bıkmış artık. Abi bizi kas, abi bizi kas. Mesela Volkan abi diyelim, örnek veriyorum. O da yapmış çünkü. Adam kasıyor mesela. 180 oluyor adam, sıkılıyor, bırakıyor. Şimdi bu adam kastı. Nereye gitti bu adamın zamanı? Hiçe gitti. O yüzden size diyeceğim hani kimseye muhtaç olmayın. Varsa paranız basın, daha hızlı seviye atlayın. İşte birine eka yaptırın. Verin 2M 3M. Sıkıntı yok. Bu konuda böyle halledebilirsiniz. Aksi takdirde illa bu konudan sizin başınız ağrır. Ya sizi engellerler böyle amipler bana yaptıkları gibi. Engelleyebilirler. Ama önemli olan sıkıntı olan taraf arkalarımdan konuşmaları. Ben kimseye beni niye engelledin diye küfür etmem. Sadece gider sorarım hani ne oldu, bir yanlışımızı mı gördün? Cevap veremiyorlar. Çünkü bir yanlışım yok arkadaşlar. Hani ben bunu Wormy'ye de söyledim. O da tamam dedi zaten. Wormy'nin bir arkadaşı engellemişti. O engelimi kaldırdı. Çünkü insani mantığınız varsa insani olarak algılayabilirsiniz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi podcastlerin devamı için yorum atabilirsiniz. Değinmediğim konu kaldı mı? Bakalım bakalım. Bundan sonra sesim daha iyi olması için uğraşacağım. Yani istek videolarınızı da yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Facebook grubumuza gelebilirsiniz. Bağış <laughs> atın falan şimdi diyeceğim. Ya bu bağış atıyor ya, yalvarıyor falan diyecekler. Bağış atmayın arkadaşlar. Boş verin ya. Twitch'te siz bu yorum attırmadan, yorum yazdırmadan, pardon takip etmeden yorum yazamadığınız kanalları <laughs> takip etmeye devam edin. Onun dışında kendinize iyi bakın. Oyunla ilgili bir sorunuz olursa da yazabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.